Yozgat'ın geleneksel Salı ve Çarşamba pazarlarında her hafta değişik ürünler öne çıkıyor. Ancak bu hafta hem fiyatlarıyla hem de tazelikleriyle dikkat çeken ürünler soğan ve patates oldu. Pazarda satış yapan esnafın bu ürünler hakkında verdiği bilgilere göre bu yılki soğan ve patates rekoltesi oldukça yüksek. Ancak bu durum fiyatları da doğrudan etkiliyor.
Tanıyabilir miyiz?
İsmim Şevket.
Şevket Bey, nereden geliyoruz?
Esenli.
Esenli'den. Soğanlar nereden geliyor?
Esenli'nin.
Esenli'den.
Evet.
Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, evet, aynen.
Peki şu anki kışlık değil mi bunlar hepsi?
Aynen kışlık soğan.
Bunların durma süresi ne kadar?
4 ay gibi falan.
4 ay.
Maksimum, evet.
Yani şu an başladı diyoruz değil mi?
Aynen, aynen.
Peki geçen seneki fiyatla bu seneki fiyatlar arasında fark var mı?
Çok var. Çok var. İhracatın açılmamasından dolayı fiyatlar aşağı düştü. Üretici baya baya zor durumda. Tarlada verilen, soğana verilen fiyat çok düşük. Üreticinin maliyetini kurtarmıyor. İşçi maliyetini kurtarmıyor. İhracatın açılmamasından dolayı çiftçi çok mağdur.
Yani
Emek çok büyük, masraf çok büyük ama maalesef bir kilo soğan bir bardak çay almıyor.
şu an ilgi nasıl? Vatandaş alıyor mu?
İlgi var, alıyor. Fakat yani fiyatlar çok tabanda. Çok çok tabanda. Yani şu anda çiftçi ile tüketici arasında bir denge unsuru yok. Olmadığından dolayı çiftçi çok mağdur. Emek basit değil, emek kolay değil. Üretmek de kolay değil. Ama maalesef denge olmamasından dolayı, ihracatın açılmamasından dolayı çiftçi çok zor durumda.
Bir çuval patates kaç kilo?
Muhtemel soğan mı diyorsunuz?
Pardon, soğan.
Soğan bir torba torba değişiyor, ebatlarına göre değişiyor. Fakat yani ortalama biz 7 liraya veriyoruz şu anda. Bir bardak çay 15 lira.
Yani bir çuval soğan
Evet, ortalama 7 liraya geliyor.
yok yok 30 lira mı? 30 kilo mu oluyor bir çuval?
Muhtemelen 30 kilo, 25 kilo değişir onlar. Ebatlarına göre, torbaların ebatlarına göre değişir.
Teşekkür ederiz efendim.
Eyvallah.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Selim Onat.
Selim Bey, ne satıyoruz? Kışlık patates, soğan.
Patates, soğan, sarımsak
Peki patates, soğan satıyorsunuz. Bunlar şu an mevsimi mi?
mevsimi, tam mevsimi. Zaten sökümler depoya giriyor zaten. Bir kısmı iç piyasaya girer, bir kısmı da depoya girer.
Bunların bekleme süresi ne kadar? Kışın.
Biraz da yerine beğenmesi lazım. Nevşehir'de Ürgüp'ün üstünde Kavaklı kasaba var. Çamlığın altını düşün.
Evet.
İçinden tır girer. Soğuk hava deposu yani. Malı besliyor.
Beslediği için ömrü biraz daha fazla oluyor. Nisan ayına kadar bekliyor. Ama diğer yerler nispeten o kadar olmaz.
Bir çuval patates soğanda kaç kilo çıkıyor?
Ya çuvalın ebadına göre 20'lik var, 30'luk var, 40'lık var. Çuval büyüdükçe haznesi geniş olduğundan 40 kilo dediğimiz 45 kilo geliyor, 47 kilo geliyor. 30 kilo diyor, 28, 30 arası değişir. Tartmalarında fayda var.
Satışlarınız nasıl fiyatlar? Geçen yılla bu yıl arasında ne fark?
Vallahi şükürler olsun. Marketlere çok teşekkür ederiz. Bu kadar 300 kişinin emeğini heba ettiler. Pazarı bitirdiler. Şöyle bir bakın. Şöyle bir bakın. Pazarda adam gelmiyor. Bu kadar insanın vebaliyle oynamak bilmiyorum. Allah herkesin kalbine göre versin.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar ne olacak ki ya? Patatesin geri 14 lira, 15 lira. O da ikinci birinci aynı para geliyor. Burada 15 lira adam yok.
Soğan kaç lira?
Soğan 10 lira, 6 lira. Soğanla göre soğan düşük. İyi soğanlar 10 lira. Yağmur yemiş soğanlar 7 lira, 8 lira markette. Olay bu.